Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi.
Türkiye Gazze'de Sahra Hastanesi kuruyor. üç bölgenin ikisinde çalışmalar tamamlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı bilgiye göre Gazze'de Sahra Hastanesi için fizibilite çalışması yapan Türk heyetin bölgelerin çoğunda çalışmaları tamamladığı aktarıldı. Orta Doğu yedi Ekim günü başlayan gerginlikte hız kesmiyor. İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalara varılan mutabakat sonucunda insani ara verildi. Küresel gündemde yankı bulan olaya karşı tutumunu açık bir şekilde ortaya koyan lider ise Recep Tayyip Erdoğan. Ateşkesin kalıcı hale gelmesi ve bölgede barışın sağlanmasını savunan Cumhurbaşkanı Erdoğan bölgeye yardım elini uzattı. Sahra Hastanesi hazırlıkları sürüyor. Yaralı Filistinlilerin birkaçı Türkiye'ye tedavi görmek üzere getirilirken girişimler de bununla sınırlı kalmadı. Öyle ki Türkiye Gazze'de bir Sahra Hastanesi kurmayı planlıyor. Konuya dair her konuşmasında bölgede kurulması planlanan Sahra Hastanesi'ne ilişkin açıklama yapan Fahrettin Koca bir detayı daha paylaştı. üç bölgeden ikisinde çalışmalar tamamlandı. Fahrettin Koca kurulacak Sahra Hastanesi'nin fizibilite çalışmalarını yapmak üzere Gazze'ye giden Türkiye heyetine değindi. Bakan Koca ekiplerin üç bölgeden ikisindeki çalışmaları tamamladığını vurguladı.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.